Vallahi ben hep şunu söylüyorum. Hayat o kadar uzun değil yani.
Değil, evet, evet, evet.
Kimseyle didişecek bir şey yok.
Evet.
Herkesin ayrı bir tarzı, ayrı bir şeyi var. Mesela muayenehanede, dur onu da anlatayım bari. Şimdi herkes diyor ki abi Ali muayenehaneyi gördün mü? Ali muayenehaneyi gördün mü? Ben de kardeş muayenehaneyi açınca hayırlı olsuna gittim.
Bak geldim abi, Allah razı olsun.
Ziyaret ettim, ziyaret ettim.
Bak tek gelendir ha. Bak egoya bak yani. Helal olsun yani.
Hiç, bir tanesi.
Hiç.
Bir gün kahveye gidelim mi?
Gidelim, çok
Ben
Vallahi
güzel.
bilmiyorum çünkü.
gel.
Şimdi ama olay ne?
Tamam.
Herkes şey, Ali duvara kendi resmini yaptırmış. Tamam mı?
<chuckles>
Resim var duvarda, eller var işte, eller uzanıyor falan.
Hı.
Şimdi tabii millet bunu şey olarak söylüyor.
Ego.
Tabii de adam duvara kendi resmini yaptırmış falan.
Ha.
Ya gittim ben de çok güzel, yani zaten mükemmel bir muayenehane yapmış. Ona yakışır tarzda. Hatta bir tane baba da ellerinden öpüyoruz bu arada.
Teşekkür ederim.
Baba da oradaydı.
Evet denk geldi.
Yani zaten babanın oradaki gururunu görüyorsun ya.
Ay evet.
Allah yani böyle şey koltuklarına karpuz sığmıyor derler ya öyle.
Ne güzel.
Ondan sonra dedim hani bu ne? <laughs>
<laughs> Ha, yazar, şair.
Burada bize ne anlatmak istedi? Evet bir onu anlat da şu resmi bir duysunlar ya. Ya herkes bu, bu resmin hikayesini bir anlat.
Abi onun hikayesi şimdi ne biliyor musun abi? Herkes şey dedi. Ya bir tasarlama yapıyoruz ya. Ee, hani e, bir tane logo olsun. E, bir tane salıncak koyalım. Salıncakta e, sallanırken Instagram'dan da paylaşsınlar. Tamam mı? Öyle olsun. Logo olsun, şu olsun, bu olsun. Ben de dedim ki ya bir şekilde benle fotoğraf çektirmesine gerek kalmasın. Logo olmasın. Bir logonun altına resmimi koyayım. İnsanlar resmimle işte geldiklerini işte konum bildirir şekli. Bak ne Doktor Ali Şahan muayenesi konumu yazan var. Ne işte beni etiketleyen abi resmim, resmimi koyuyor. Herkes nerede olduğunu biliyor.
Bak net adamdaki egoya bak, duvara resim.
Aslında plan program hani hiç kimse ikinci bir atıfta şey uğraştığı bulunuyor. Konum, muayenehanenin konumunu gösteren yok. Instagram adresini gösteren yok. Etiketleyen sadece resim. Sadece resim. Ne oldu biliyor musun? İnsanlar böyle çatır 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 bunu böyle bir şey olarak görmeye başladılar. Hani Instagram işte Ali'nin muayenehanesine gel.
Amacına ulaştı.
İşte olay buydu aslında ama bak sana bir şey söyleyeyim abi.
Etkileşimi sağladı. Sosyal medyada etkileşimi sağladı.
Bu şey yani kulak arkası yaptığım bu olay yani kibirden dolayı kendi resmi. Sonradan ulan düşündüm hakikaten çok kibirli bir hareketmiş ya. <laughs> Ya, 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 ya tamam bu amaç buydu.
Resmi de yaptırmasaydık bari de. Orada ticari zeka şeye geçmiş.
Ticari,
Bir öne geçmiş orada, demek ki bir hafif bir bilinç bulanıklığı.
Öne geçmiş değil mi? Evet.
evet, bilinç, hakikaten bilincimi ticari zekam bulandırmış ve beni o anda o kibir düşündürmedi biliyor musun?
Kimse söylemedi mi Ali mesela sana ona bunu yapmayalım hani diyen olmadı mı mesela?
Vallahi billahi olmadı. Ve ben ne yaptım biliyor musun? O şeyi e, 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 özel sanatçıya çizdirdim yani.
Bir şey söyleyeyim bak, ben tanıdığım için söylüyorum. Zaten söyleme ihtimali niye yok? Şimdi Ali şöyle gidiyor.
Bir de kendi çevrem bana niye söylesin?
Kafas, kafasına koyuyor ya bir şeyi.
Yapar.
Ya onu o yapacak. Ya söylesen de yapacak, söylemesen de yapacak.
Onu da yapacak.
Hatta söylersen şey, Daha da negatif. Onun için birazcık zaman geçiren, bunu bir yapalım, bir görsün. <laughs> Ondan sonra yani muhtemelen
Evet. Ha evet, ben öyle bir şey bana karşı olduğu zaman ben daha da fazla yapa- yapabilme
İii,
yapalım moduna
ihtimalim
potansiyeli var.
giriyor.
artıyor. Hani o gözlüğü takma deyip Doğu Beyazıt'a gidiyorum. <laughs> Öyle şey yapıyorum.
Ama bence çok iyi yaptın. Emin ol, şu sektörde olup da hastaları dahil herkes o resmi konuşuyorsa bir şekilde konuşturmuşsun.
Evet, evet, evet abi işte o sansasyon, kaos.
Kesinlikle. Eline koluna sağlık.
Tamam.
Bence kalsın duvarda resim. Şimdi Royce'u konuşuyoruz. Royce artık Royce geliyor. Şu anda da yeni şeyimiz o. Royce.
Abi
Şşt, arabada mı Rolls Royce mu vardı Ali? Bir dakika.
İşte o da onunla zaten çağrışım yapıyor.
A, o da o da.
Zaten onu oradan birleştiriyor.
işte bak.
Bak o da bir şey.
<laughs> A,
O da bir pazarlama stratejisi.
Evet.
yakışır ya, yakışır yani Rolls Royce.
Onu oradan birleştiriyor. Mesela arabanın e, muayenehanenin önünde olması. Mesela bu, bunlar hep şey, çok çok güzel hareketler bunlar.
Evet.
<laughs> Ha, duruyor.
Kaç defa bindin? Beş. Beş bile binmemişimdir yani.
Ama o araba orada duracak.
Orada duruyor, duracak.
Yani.
O işte ya şey yani ticari mesajlar. Amacım böyle şey yapmak değil. Yani bu, nasıl söyleyeyim? İnsanlara böyle gözüne sokmak değil ama ticareten bak ne olduğunu anlatayım abi. O, o, o şeyden so- sonra bana meraktan gelen bir A plus plus kesimi oldu. Bak meraktan gelen. Lan bu kim? Bu mal kim? Belki de. Ya da bu helal olsun diyen kim? Belki de işte hiç takdir etmeyen, nefret edecek şekilde ama hep kim deyip gelenler oldu biliyor musun? Ve ben bu insanları kendime bağladım. Bu bağladığım şeyler, insanlar, o hastalar muhtemelen iki yıla zaten onun parası bana çıkarttırır. Çünkü ben A plus plus'a ulaşmak için ya abi reklam veriyorsun, olmuyor, o oluyor. Ben iyiyim, benim elim iyi. Yok, bir şekilde bir kültürel bir şey var. Hani hastanın bağlılığı var doktorla. Çözemiyorum yani, olamıyor yani. Neden A plus plus bana gelemiyor? Evet, artık onu yavaş yavaş onların görmesini sağladım. Yani beni görüyorlar, bir şekilde artık duyuyorlar. Bu o mesaj içinde. Bak resmen bunu söyledim yani.
Güzel.
Bu strateji içinde ve
Evet.
Ama çıtayı yükseltiyor. Ne yapacağız şimdi?
Rolls Royce zaten nokta yani.
Muayene, ya, muayenehanenin önüne jet mi koyayım? <laughs> Ne, koy ne koyacağız ya?
Bentley falan ne koy ne koyalım ya? Özel uçak yani.
<laughs> Neyse Ali'cim, biz eski kuşak olduğumuz için benim elli dokuz model bir tane klasiğim bitmek üzere.
ama ya işte bilmiyorum. Bilmiyorum bile.
Ben de onu koy. Eski modeliz ya.
Oo, o çok önemli bak abi, o bile çok önemli.
Eski modeliz ya. <laughs> Seni oraya göndereceğim.
Vallahi.
Dursun kapıda.
Ay.
Canım benim.
Vallahi abi bak bir şey söyleyeceğim. Hani benim ikinci hamlem ne olur biliyor musun? İstanbul için olur böyle olsa, Ankara için çok uğraşmam artık. Hani John Wick var ya, eski model Mustang'le takılıyor ya.
Of.
Birebir aynısını alıp, tamam mı? John Wick'te onu kullanırım ama bak. Çünkü çok John Wick'le bütünleştiriliyorum ya. İşte İstanbul için hikayeyi böyle yazmaya başlarım. Çat çat çat. Oradan yapay zeka ile John Wick.
Programdan bu çıkar.
Yapay zeka ile John Wick.
Buradan bu çıkar.
Direkt
Bu programdan bu çıkar bak.
Muhteşem.
Çıktı.
evet, çıktı. Bak şimdi bu
Ay, harika.
Çık.
fikri verdiniz bana.
Evet, çıktı gider.
İstanbul.
<laughs>
İstanbul. <laughs> Ben diyorum şöyle.
Ay, gülüyorum.
Öyle bir durum.
Muhteşemdi ya.
Vallahi dostlar sohbet çok güzel.
Ya böyle
Muhteşemdi yani.
Vallahi
güldüremedik, kahkaha atamadık. Diğer programlar hep gülüyordunuz, ben de böyle şey oldu.
güldük yok gayet bence gayet keyifliydi.
Muhteşemdi yani. Bence harikaydı yani Ali.
Zaman nasıl geçti anlamadık bile yani.
Ya tabii şimdi e, onu burada bulmak, e, onu İstanbul'dan buraya getirtmek, onu hastalarından almak çok zor gerçekten. Biz de kıymetli gibi hissettim ben kendimi. Sen de öyle.
Aynen.
İyi ki geldin.
Ben var ya sizi çok seviyorum.
Yani iyi ki geldin. Evet.
Çok da değerli oldu benim için. Her zaman gelirim. Bu programda da bak gerçekten ben kendi adıma stalkluyorum.
Aha.
E, stalklamak çok değerlidir. E, en büyük dedikodudur. Fısıltı gazetesidir.
Evet.
Çok başarılısınız. Bu sizin başarılı olduğunuzu gösteriyor.
Vallahi biz çok eğleniyoruz Ali.
Evet.
Böyle dostlar geliyor sağ olsunlar, kırmıyorlar bizi. Güzel de böyle ekip de çok sağlam. Siz burada görmüyorsunuz ama bak
Evet.
Evet, arkadaşlar, emek, emekçiler.
arkadaşlar da bir taneler. Hepsi hepsi bir tane. Böyle keyifli, güzel.
Hepinize selam.
Koşa koşa geliyoruz.